Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Fenerbahçe maçına bakalım yapacağız. Bakalım gerçek puan skor ne olacak? Biz şimdi maç yapacağız. Acaba gerçek skoru doğru mu yapmış olacağız yoksa yanlış mı olacak? Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe maçı çekeceğiz. O zaman başlayalım. Şimdi iyi Beşiktaş başladı. Enkudu, Enkudu top. Taç. Tacı Beşiktaş'tan Ghezzal. Ghezzal kullandı. Weghorst. Good Weghorst gol. Good Weghorst 1-0. 1-0 1-0 1-0 1-0 1-0 gol. 1-0 önde Beşiktaş. Şimdi Serdar Dursun vurdu. Ersin Destan'ın mükemmel kurtarış. Servet'te. Şimdi pas. Mükemmel pas. Çalımlar geliyor. Çalımlar. Kenan Karaman. Karaman. Kenan Karaman çekti. Kenan Karaman. Kenan. Kenan çalım. Kenan Karaman gol. Mükemmel çalımlarla gol atıyor Kenan Karaman. Gol. Arkadaşlar mükemmel gol. Şimdi mükemmel pas. Mükemmel pas. Vur. Direkt olmadı. Şimdi Ronaldo gibi Kenan Karaman bugün. Bugün Ronaldo gibi çalımlar. Çalımlar. Çalımlıyor. Arkadaşlarına, taraftarlarına ağzını açık bıraktı. Kenan Karaman. Kenan Karaman. Yine bir çalım. Vurdu gol 3-0. 3-0. Beşiktaş'ım. Beni duyuyorsan buradan. Yeneceğiz bu maçı. Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlıyız. Gol 4-1. 4-0. 4-0. İşte bu. 4-0 Beşiktaş. Arkadaşlar bizim tahminimiz 4-0 Beşiktaş bu maçı yeniyor. Arkadaşlar inşallah 4-0 Beşiktaş maçımızı yenecek. Bay bay.